Fatih Dökümhanesi olarak bilinen Osmanlı döneminin en önemli sanayi tesislerinden biri. Kırklareli'nin Demirköy ilçesinde bulunuyor. Demirköy ilçe merkezine yaklaşık 4 kilometrelik mesafede. Demirköy Fatih Dökümhanesi yaklaşık 10.000 metrekarelik bir alanı kaplıyor. Büyük dökümhane diye tanımlıyoruz burayı. Osmanlı döneminin en önemli sanayi tesislerinden birisi. Günümüze ulaşan en önemli sanayi tesislerinden birisi. Özellikle demir sanayisinin en önemli tesislerinden birisi burası. Fatih Dökümhanesi'nde kazı çalışmaları 2001 yılından beri yürütülüyor. Yaşam ve hizmet birimlerinin yer aldığı üst avlu mekanı şu an içerisinde bulunduğumuz alan. Burada hemen kuzeyimizde bulunan bir taç kapıyla avluya giriliyor. Çevre duvarları yaklaşık 3-4 metre yüksekliğinde, zamanında tabii 3-4 metre yüksekliğinde olan çevre duvarlarıyla çevrili, dört köşesinde altıgen burçları bulunan kale yerleşimi gibi tanımlayabileceğimiz bir alan burası. Hemen arkamızda minaresini ayakta görebildiğimiz, yine burada çalışanların kullandığı küçük bir mescidimiz var, dökümhane mescidimiz var. Avlu mekanının alt kotunda, yani bize göre güney yönde ise yaklaşık 7-8 metrelik kot farkıyla üretim alanı diye tanımladığımız alan bulunuyor. Yani demir üretimi ile ilgili işlemlerin yürütüldüğü alan bulunuyor ki 2010 yılından bu yana oradaki kazı çalışmaları devam ettiriliyor. Hem bizim kazı alanımız için hem de Osmanlı sanayisi için çok önemli bulduğumuz iki demir ergitme fırını. Bu dökümhanedeki demirin işlendiğini gösteren iki demir ergitme fırınını açığa çıkardık. Ayrıca üretimle ilgili bir takım donanımlar açığa çıkarıldı kazı çalışmaları sonunda.
15 gün onlarla birlikte çözeceğiz. Yani altyapıyı oluşturacağız. Nasıl olacak?
Orası çok küçük ama orada ne şey
Orada bir yerde şey yapacağız biz. Bilmiyorum ki ne yapacaklar. Yani hani burada toplanacağız. Bir 15 gün birlikte burada şey yapacağız. Veri tabanı.